Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugün yine oldukça faydalı, oldukça güzel bir sunumla karşınızdayım. Bugünkü sunumumuzun konusu İslam dini ile Zerdüştlük arasındaki benzerlikler hakkında olacak. Seri şekilde yapmayı düşünüyorum. Yani bugünkü konu bu sunumun ilk konusu olacak. O yüzden görece basit, kısa bir konu seçtim. Ben daha önce bildiğiniz gibi evrim hakkında da slide bir sunum sunmuştum. Aslında o benim üçüncü hazırlamış olduğum sunumdu. Bugün hazırlamış olduğum bu sunum ilk yapmış olduğum sunum. Dolayısıyla söylediğim gibi kısa ve basit bir konu seçmeyi tercih ettim. O yüzden bu videoyu canlı olarak yapmıyorum. Çünkü bunun mantıksız olacağını düşündüm kısa olduğu için. Ama muhtemelen bu sunumun ikinci kısmı canlı yayın olarak gelecek değerli arkadaşlar. Söylediğim gibi konumuz İslam dini ile Zerdüştlük arasındaki benzer noktalar. Bildiğiniz gibi İslam dini bulunduğu coğrafya ve yakın çevresindeki pek çok mitolojiden etkilenmiş olan bir dindir. Bünyesindeki pek çok inanç, pek çok ibadet bu mitolojilerden kopya edilmiştir. Bunların arasında Zerdüştlük inancı oldukça sağlam bir yer tutuyor. Zerdüştlüğün özellikle kutsal kitabı olan Avesta'daki pek çok anlatı olduğu gibi İslam dinine geçmiştir. Mesela Zerdüştlük inancındaki yaratılış hikayesi ile İslam dinindeki yaratılış hikayesi birbiriyle oldukça benzerdir. Aynı şekilde Zerdüştlük ve monoteizm ilişkisinden İslam dinine pek çok yansıma vardır. Aynı şekilde Zerdüştlükteki ahlaki anlayış ile İslam dinindeki ahlaki anlayış arasında da oldukça benzer noktalar var. Tabii Zerdüştlükteki ahlaki inanış İslam dininden bazı noktalarda ayrılıyor, onu da söyleyeyim. Aynı şekilde Zerdüştlükteki namaz, kurban, bayram ve evlilik inançları, ritüelleri ile İslam dinindeki aynı inanç ve ritüeller arasında da oldukça benzer noktalar var. Zerdüştlükteki ahiret inanışıyla İslamiyet'teki ahiret inanışı arasında da oldukça benzer noktalar var. Burası çok önemli. İslam dinindeki Miraç hadisesiyle Zerdüştlükteki Miraç hadisesi arasında da oldukça fazla benzer nokta var. Miraç'ta yaşanan diyaloglar, görülen şeyler neredeyse birebir aynı. Bunun gibi benzer noktalar var değerli arkadaşlar. Bunlardan ilki olan İslam dinindeki vahiy ve dağ ilişkisiyle Zerdüştlükteki vahiy ve dağ ilişkisinin birbiriyle benzer noktalarının üzerinde duracağız. Ben sözü fazla uzatmadan slaytımı ekrana vereyim ve yavaş yavaş başlayalım.
Konumuz İslam dini ile Zerdüştlük arasındaki vahiy ve dağ hususundaki benzer noktalar. Diğer sayfaya geçelim. İslam, Hristiyanlık ve Musevilikte olduğu gibi Zerdüştlük inancında da Tanrı ile ilk iletişimin dağlarda gerçekleştiği belirtilir. Bu dağın adı Musevilikte Sina, Horeb, Seyir, İslam'da Hira, Zerdüştlükte ise Sabelan Dağı'dır. Zerdüşt yirmi üç yaşında Sabelan ya da Sabalan Dağı'ndaki bir mağarada inzivaya çekilir. Yaratılışı, dünyanın sırlarını, yaşamın nereden geldiğini ve nereye gideceğini düşünür. Bu düşüncelerle yedi yıl dağdaki mağarada kaldıktan sonra Ahura Mazda inancını geliştirir ve dağdan inerek bu inancı yaymaya başlar. Sanırım buradaki benzer noktalar sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bildiğiniz gibi Muhammed de genç yaşlarında dağa çıkmaya başlıyor. Bu kadar genç değil tabii ki, biraz daha yaşı var. otuz dört otuz beşli yaşlarda dağa çıkmaya başladığına dair İslami kaynakta bilgiler var. Ve bu dağa gidiş geliş beş altı yıl sürüyor. Burada da gördüğünüz gibi yedi yıldan bahsediliyor. Muhtemelen biraz deşerseniz İslam dininde de yedi sayısına ulaşabilirsiniz. Peki bu yedinin önemi nedir? Bildiğiniz gibi yedi sayısı yedi gezegen tanrısı ile ilişkilidir. Haftanın yedi günü dahi bu gezegen tanrılarına adanmıştır. Mesela haftanın yedi gününün İngilizce veya Latince şekline bakarsanız orada Sunday, Monday, Tuesday, Saturday vesaire gibi bütün günlerin hepsinin tek bir gezegene adandığını görürsünüz. Yani bunun kökeni buradan gelir ve oldukça güçlü bir mitolojidir bu. Çünkü bildiğiniz gibi yeryüzünde yaşayan ilk insanlar, yani bundan on bin yıl, on beş bin yıl daha önce yahut dönemlerde yaşayan insanlar gökyüzünü sürekli gözlemliyorlardı. Gökyüzünde yaşanan olaylar ile yeryüzü arasında ilişki kuruyorlardı. Mevsimlerin ne zaman başlayıp ne zaman bittiğini takip etmeye çalışıyorlardı. Bu arada yıldızlar haricinde gökyüzünde hareket eden bazı cisimlerin olduğunu gördüler ve bunları tanrı olarak kabul ettiler. Tabi bunun haricinde on iki burcu tanrı olarak kabul ediyorlar. Güneşi ayrı, ayı ayrı tanrı olarak kabul ediyorlar. Bunları da yedi gezegenin içine dahil ediyorlar. Şimdi sağ altta bir kaynak var. Bu kaynakta Sebir Dağı geçiyor değerli arkadaşlar. Hira Dağı genellikle yakındaki Sebir Dağı ile birlikte zikredilir deniliyor. Burada yukarıda da Musevilikte Sina, Horeb ve Seyir Dağı olarak geçtiği söyleniliyordu. Buradaki Seyir Dağı ile Sebir Dağı arasında bir benzerlik olduğunu fark ettim ben. O yüzden bu kaynağı buraya aldım. Bildiğiniz gibi İslam dininin oluştuğu coğrafyanın nerede olduğu hakkında da şaibeler var. Aslında büyük oranda nerede olduğunu biliyoruz. Petra ve civarında olduğuna dair çok fazla done var, kaynak var. Dolayısıyla buradaki Hira Dağı'nın Sebir Dağı ile birlikte zikredilmesiyle Musevilikteki Seyir Dağı'nın arasındaki benzerlik dikkat çekici. Ve burada görselde Zerdüşt'ü görüyorsunuz. Bir sonraki sayfaya geçebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk önce sol tarafı okuyalım. Musevilikte Gerizim Dağı kutsal kabul edilen dağlardan birisidir. Tevrat'ta Musa'nın kendi kavmine Arz-ı Mevud'a girdiklerinde Gerizim Dağı'na önem vermeleri gerektiğini belirttiği anlatılır. Bu dağın dışında bahsedilen birkaç önemli dağ daha vardır. Bunlar Sina Dağı, Seyir Dağı ve Paran Dağı'dır. Tevrat'ta Rab Sina'dan gelip onlara Seyir'den doğmuş, Paran Dağı'nda da parlamıştır ifadesi geçmektedir. Kur'an'da dağ ifadesi için cebel, cibal kelimeleri kullanılır. Ayrıca sadece Sina Dağı için olmak üzere yine dağ manasında Tur kelimesi kullanılır. Fakat Sina değil, Sinin olarak geçer. Tur-i Sinin, farklı bir ayette ise Tur-i Seyna olarak geçer. Bir surenin ismi de Tur'dur. Zoraki Sina uyarlaması hariç bu dağların hiçbirisi Tevrat'ta geçmiyor. Hayali olarak Kur'an'a eklenmiş, kimse de kaynağını sorgulamıyor. Tarihte Tur diye bir dağ geçmiyor. Sinin ve Seyna da. Canım bunlar Sina Dağı'ndan bahsediyor diyerek sallamakta beis görmüyorlar. Seyna yazar, Sina diye tercüme edilir. Sinin de aynı şekilde. Allah neden doğru ifadeyi kullanmak yerine bu tarz hayali kelimeler türetiyor şeklinde soruyoruz. Çünkü Sina Dağı olarak geçmesi gerekirken bir yerde Sinin, bir yerde Seyna farklı olarak geçiyor. Ve bunlar zoraki olarak Sina şeklinde tercüme ediliyor. Halbuki bu şekilde tercüme etmek doğru değil. Neyse, sağ tarafa geçelim. Burada üst tarafta Gerizim Dağı'nda ibadet eden Samirileri görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Burada Samirilerle ilgili kısa bir bilgilendirme görüntüsü aldım Wikipedia'dan. Samiriler eski Yakın Doğu'daki İbrani İsrailoğullarından köken alan etno-dini gruptur. Yahudilerin Asur Kralı ikinci. Sargon tarafından İran ve Harran bölgeleri civarına sürgüne gönderilmesi sonrasında vesaire. Değerli arkadaşlar, Samirileri Yahudiler Yahudi olarak kabul etmezler, dışlarlar. Samiriler de onlara karşıdır. Yani böyle bir mezhep çatışmaları var aralarında. Farklı bir mezhep yani. Hristiyanlık dininde de kutsal kabul edilen dağlar vardır. Bunlar Gerizim ve Galile dağları olarak geçer. Büyük İskender döneminden daha önceleri Samiriler Gerizim Dağı'na Süleyman Mabedi benzeri bir mabet inşa ediyor. Hatta İncil'de İsa ile tartışan bir kadın, atalarımız Gerizim Dağı'nda ibadet ederdi ancak sen ibadet yerinin Yeruşalim olduğunu söylüyorsun der. Bu konuşma buranın daha önceden kutsal sayıldığını göstermektedir. Bu kaynakta aşağıda geçiyor Yuhanna dört yirmide. Yani değerli, değerli arkadaşlar, Samiriler daha önceden Gerizim Dağı'nda Süleyman Mabedi'ne benzer bir mabet inşa etmişler. Daha sonradan İsa bazı değişimlere parmak basıyor, bazı sansürlemeler yapıyor belki de ve inanç mabedinin yerini değiştiriyor. Gerizim Dağı'ndan Yeruşalim'e taşınıyor inanç merkezi ve burada İncil'de bu konuda İsa'ya karşı çıkan bir kadını görüyoruz. Bakın bu da çok enteresan. Bildiğiniz gibi İslam dininde de inanç merkezi Petra ve çevresinden Mekke ve civarına taşınıyor daha sonradan. Burada da pek çok sansürleme yapılıyor. Bu ibadet yerinin belli bir sürede bu bölgeden bu bölgeye taşınmasının arkasında pek çok şey yatıyor. Bunların en önemlisi bazı gerçekleri sansürlemek, ortadan kaldırmak. Çünkü bunlar İslam dininin motiflerine zarar veren unsurlar. Bunları ortadan kaldırmak için tabii ki işin içinde siyasi, ekonomik çıkarlar da var. Hepsi birleşince inancın merkezi yüz iki yüz yıllık bir süreçte Petra ve civarından Hicaz'a taşınıyor. Slaytımıza devam edelim. Evet. Bildiğiniz gibi İslam dininde de Muhammed vahiy almak için Hira Dağı'na çıkıyor. Kaynaklarda İslam Ansiklopedisinde geçiyor bu. İlk olarak otuz beşli yaşlarda çıkmaya başladığı belirtiliyor. Bunu slaytın en başında belirtmiştim. Yani Zerdüşt ile Muhammed'in mağaraya çıkması ve burada benzer sürelerde kalması ile ilgili. Peygamberlik kırk yaşında geliyor. Yani tıpkı Zerdüşt gibi Muhammed de aşağı yukarı yedi yıl civarı dağın yolunu aşındırıyor. Zerdüşt hikmet ve doğruluğu sevdiği için insanlar arasından çekilip bir dağ başında yaşamaya karar verir. Bir ara bu dağ ateş sarar. Fakat Zerdüşt'te bir şey olmaz. Davasını anlatmaya devam eder. Diyor Chrysostom'un kitabında kırk yüz yirmi arasında geçen bir konu. Bakın çok benzer değerli arkadaşlar. Muhammed de kendini dağa kapatıyor, mağaraya kapatıyor, insanlar arasından ayrılıyor. Oraya gidiyor, geliyor. Belli süreler orada itikafa giriyor. Tanrı'yla temasa geçmeye çalışıyor. Zerdüşt'ün hikayesi de benzer gördüğünüz gibi. Okumaya devam edelim. Zerdüşt otuz yaşlarındayken bir şafak vakti bahar bayramı için hazırlık yapmak üzere nehir kenarına su almaya gider. Kabını suyla doldurup kıyıya döndüğünde ışıldayan bir varlık görür.
Onun adı Vahumanah'tır. Bunun muadili İslam dininde Cebrail oluyor değerli arkadaşlar. Ahura Mazda'nın büyük meleklerindendir. Bu büyük meleklerin isimleri Aşa ve Hişta, Vahumanah, Kıhşatra Vairya, Spenta Armaiti ve Haurvatat Ameretat'tır. Vahumanah Zerdüşt'ü yanına alır ve Ahura Mazda'nın yanına götürür. Bu hadise Miraç olarak olduğu gibi İslam dinine geçmiştir değerli arkadaşlar. Buna bu sunumun ikinci bölümünde değineceğiz. Burada kısa olarak değindim. Bakın burada da hikaye çok benzer. Cebrail de Muhammed'in yanına geliyor. Sonra Miraç'ta ona eşlik ediyor. Çıktığı yerlerde soru soruluyor. Soru soruyor Muhammed. Cebrail cevap veriyor. Aynısı burada da geçiyor. Evet değerli arkadaşlar, buraya resimleri de koydum. Burada bakın Hira mağarası var. Burada temsili Muhammed resmi var. Burada Muhammed'in Burak ile uzaya doğru yol alan resmini temsili olarak çizmişler. Onun görselini koydum. Ve burada dikkat ettiyseniz bir hikaye var. Zerdüşt dağdayken bir ara dağı ateş sardığından ve Zerdüşt'e zarar veremediğinden bahsediliyor. Sanki İbrahim'in ateşten kurtulması mitiyle ilintili gibi, öyle değil mi? Sadece hikayeyle bir miktar oynanmış. İbrahim de bildiğiniz gibi Nemrut tarafından ateşe atılıyor ve ateş ona zarar veremiyordu. Devam edelim. Burada sol tarafta İbrahim'in ateşe atılımıyla, ateşe atılmasıyla ilgili bir görsel var ve ilginç şekilde burada İbrahim sanki Çinliymiş gibi çizilmiş. Hani İslam tarihindeki İslam kaynaklarını bize ulaştıran pek çok insanın çizimlerinde de bildiğiniz gibi Uzak Doğulu, Çinli ya da Türkmüş gibi çizimler var ya, Taberi, Müslim, Buhari ve benzerleri hakkında. Burada da İbrahim'in bir Çinli gibi ya da Moğol gibi ya da Orta Asya Türkü gibi çizildiğini görüyoruz ilginç bir şekilde. Sağ üst taraftan başlayalım okumaya. Kur'an'da İbrahim'in ateşe atılma hadisesi şu şekilde anlatılır. Biz ey ateş İbrahim'e karşı serin ol, ona zarar verme dedik. Muhammed pek çok Yahudi peygamberin hikayesini Tevrat'tan aldığı gibi bu hikayeyi de Tevrat'tan alıyor. Fakat İbrahim'in kral tarafından ateşe atıldığı ve Allah'ın ateşe serin ol, onu yakma dediği bilgisi Tevrat'ın beş ana bölümünde de geçmiyor. O halde Muhammed bu hikayeyi nereden aldı? Hemen şimdi sol altta bu hikayenin nereden alınmış olabileceğine dair bir bilgilendirme yapalım. Yahudiler Babil kralı Nebukadnezar tarafından esir alınıp Babil'de sürgüne tabi tutuldukları sırada kral bir ara altından bir put yaptırır. Bu putu burada görüyorsunuz. Ve herkes bunu ilah olarak kabul etsin. Aksi takdirde kabul etmeyenleri alevli ateşe atıp yaktıracağım der.
O sırada Şadrak, Meşak ve Abednego isminde üç kişi bunu kabul etmez. Bu üç kişi de burada. Kral bunları ateşe atın diye talimat verir. Fakat ateş onları yakmaz. Bakın ne kadar benzer hikaye İbrahim'in hikayesiyle ve Kur'an'a yüzde doksan bu hikayeden, bu Babil'deki hikayeden geçme. Çünkü Tevrat'ın beş bölümünde bu ifadenin, yani Enbiya suresindeki bu ifadenin geçmediği belirtiliyor. Güya inandıkları Tanrı'dan vazgeçmedikleri için tıpkı Kur'an'da geçen İbrahim mitolojisinde olduğu gibi Tanrı onları ateşten korur. Kral bu durumu görünce şaşkına döner. Devam edelim. Yani İbrahim'den asırlar sonra Babil'de cereyan eden bir olay karıştırılarak Muhammed tarafından Kur'an'da İbrahim adına anlatılıyor. Üstüne ateşe üfleyen kertenkele ile su taşıyan karınca gibi komik, saçma hikayeler de ekleniyor. Burada sağ tarafta Şadrak, Meşak, Abednego ve Yehova'nın gönderdiği meleği ateşin içinde görüyorsunuz. Hiçbirisine bir zarar gelmiyor. Sağ üst tarafta da kral ve veziri zannediyorum şaşkın bir şekilde bakıyorlar. Netice itibariyle dağda vahiy alma miti İslam'da, Hristiyanlıkta, Yahudilikte olduğu gibi Zerdüştlük inancında da vardır. Zerdüştlük inancının üç semavi dinden daha eski olduğuna dair bilgilere dayanarak bu mitin İslam'a Zerdüştlük inancından geçtiğini söylemek yanlış olmaz. Elbette bu mitin çıkış noktası Zerdüştlük inancı değildir. Yüksek yerlere çıkıp tanrılar ile iletişim kurmaya çalışma inancı çok daha eski dönemlere dayanır. Sümer, Babil ve Asur'da ziggurat denilen yüksek tapınaklar vardı. Sağ tarafta bir örneğini koydum. Bunlar tanrılarla temas için göğe daha yakın olmak maksadıyla inşa edilirdi. Evet, şimdi bu yüksek mekanlarla alakalı ve dağ, dağ vahiy ilişkisi, dağların kutsal kabul edilmesiyle alakalı bazı bilgilendirmeler yaparak slaytımızı bitireceğiz. Eski Yunanlılar Olympus Dağı'nı kutsal kabul etmişlerdir. Bu isim birçok Yunan dağlarına verilen ad olmakla birlikte Thessalia'daki Yunanistan'ın en yüksek dağı için özel isim olmuştur. Yunan tanrılarının bu dağlarda oturduğu kabul edilmiştir. Hephaistos burada tanrılar için saraylar kurmuştur. Ölümlü varlıklar olan insanlar bu dağa çıkamadıklarından tanrılar zaman zaman yeryüzüne inmişler, insanlarla ilişkiler kurmuşlardır. Bu ilişkiler neticesinde Yunan mitolojisinin örnekleriyle dolu olduğu yarı insan, yarı tanrı varlıklar vücuda gelmiştir. Sümerler Enlil'i mukaddes dağların kralı olan tanrı kabul etmişler. İlk kaosun sularından yükselen dünya dağının tepesinde taht kurduğunu düşünmüşlerdir.
Fenikeliler de ayinler ve tapınaklar yükseklerde yapılmış ve Lübnan dağlarını kutsal kabul etmişlerdir. Burhan Kaldun Dağı'nı kutsal kabul eden Moğollar da en yüksek dağlar dağ ilah şeklinde düşünülmüştür. Moğolların inancına göre gökte yaşayan ilahın yeryüzüne indiği yerler dağlar olarak görülmüştür. Cermenler de, Germenler de dağlar Tanrı'ya hizmet ve ibadet için sevilen yerler olmuştur. Bodenberg, Donnersberg, Freiberg, Odinsburg gibi adlar dağların kutsi anlamlarının izlerine atfen verilmiştir. El, Elburz Dağı'nın da Persler tarafından kutsandığı kaynaklarda zikredilmiştir. Hindu, Budist ve Jainist mitolojide ortak bir şekilde Meru Dağı dünyanın merkezi olarak kabul edilmiş. Özellikle Hindu mitolojisine göre dört kıtanın bu dağdan yayıldığına inanılmıştır. Burada sol altta da İslam dinindeki Arafat Dağı'nı görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu tanrılarla yüksekte buluşma, onlarla yüksekte daha rahat iletişime geçileceğine dair inanış İslam dinine de hem vahiy ve dağ ilişkisinde yansıyor, hem de Arafat Dağı'nın tepesine çıkma ritüelinde, inanışında yansıyor değerli arkadaşlar. Evet, sunumumuz bitti. Söylediğim gibi bugünkü bu sunumumuz benim ilk sunum çalışmam olduğu için görece basit ve kısa bir sunumu tercih etmiştim. O yüzden kısa sürdü değerli arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünü muhtemelen canlı yayın olarak yapacağım ve o bundan daha uzun olacak. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bu yayın da insanlara faydalı olacaktır. Bu yayınları paylaşırsanız insanlar faydalanır. Çünkü paylaşıldıkça daha fazla insana ulaşır. Bu yayınların devamını istiyorsanız kanalımıza katılarak bize destek de olabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Esenlikler diliyorum.